Gibi hareket etti ve içeri sızdı. Kuru Hayri sevkiyatı kontrol etmek için tankerin içine baktığında olanlar oldu. Capo onu tek hamlede içeri itti, kapağı kapattı ve vanayı açtı. Tonlarca kuru fasulye Hayri'yi içine çekti. Hayri çırpındı, bağırdı. O gece gök gürlüyor ve keskin bir fırtına kol geziyordu. Çünkü artık Kuru Hayri yoktu. Capo onun işini bitirmişti. Ve çok geçmeden alarm çaldı. Peşine düzinelerce adam düştü. Her yerde Capo'yu arıyorlardı. Son çare Capo kendini Çoruh Nehri'nin azgın sularına bıraktı. Gözden kayboldu. İzi silindi. O gece İspir'den son çıkışıydı. Erzurum'un sert iklimini geride bırakan Capo, onu yeni bir mücadeleye adım atmak için kara trene bindi. Rotası İstanbul'du. İstanbul'a doğru ilerlerken Capo hayatının geri kalanındaki ilk adımının ateşini fitillemişti. Ve işte o gün bir efsanenin doğuşuna tanıklık ettim.